Dünya Kupası heyecanı dün akşam görkemli bir açılış töreniyle Katar'da başladı. Ev sahibi Katar ilk maçında Ekvador'a 2-0 mağlup oldu. Bu yılda Türkiye milli takımı Dünya Kupası dışında kaldı. Peki Türk taraftarların gönlündeki şampiyon adayı kim? En çok hangi takımlar niçin destekleniyor? İşte cevaplar.
Valencia. Enner Valencia. Gol Enner Valencia.
Portekiz Almanya oynar ama Portekiz kazanır.
Yani Brezilya ile Arjantin çekişir diye düşünüyorum.
Aylardır beklenen gün geldi. Dünya Kupası heyecanı başladı. Futbol severlerin gözü kulağı Katar'a çevrildi. 2022 FIFA Dünya Kupası'nın açılış töreni 60 bin kişilik Al Bayt Stadında gerçekleşti. Töreni Başkan Erdoğan da takip etti. Dünyaca ünlü oyuncu Morgan Freeman'in yer aldığı açılış töreni halk oyunları, dans gösterileri ve ışık şovlarıyla renklendi. Turnuvanın açılış maçı ev sahibi Katar'la Ekvador arasında oynandı. İlk gol 16. dakikada Fenerbahçe'nin Ekvadorlu yıldızı Enner Valencia'dan geldi.
Enner Valencia Dünya Kupası'nda 2022'de ilk gol Enner Valencia.
Valencia ilk maça damgasını vurdu. 32. dakikada ikinci kez fileleri havalandırdı.
Preciado'nun ortası. Bir kafa, mükemmel gol. Süper gol. Enner Valencia Show.
Açılış karşılaşması Valencia'nın attığı gollerle Ekvador'un 2-0 üstünlüğüyle sona erdi.
Enner Valencia Show'u.
Futbol severlerin dört gözle beklediği 2022 Dünya Kupası başladı. Herkesin gözü Katar'da Türkiye'yi aradı. Ancak Türkiye bu yıl organizasyonda yer almadı. Fakat herkesin gönlünde bir takım yatıyor. Sizce Dünya Kupası'nı hangi takım kazanır?
Arjantin.
Fransa.
Brezilya'yı destekliyorum ben.
Portekiz diyorum ben.
Peki siz?
Brezilya.
Herkesin favorisi farklı. Kimi Messi ile Arjantin'i destekliyor.
Carlos Tevez ve Arjantin iyice rahatlıyor.
Bu gol mükemmelden de güzel.
Arjantin destekliyorum her türlü. Messi'nin de Dünya Kupası olmasını istiyorum artık.
Ben Arjantin'i tutuyorum.
Kimi ise galibiyet rekoru kıran Brezilya'yı.
Brezilya.
Neymar'ı seviyorum, Antony'yi de seviyorum. Ondan ötürü destekliyorum.
Brezilya olsun.
32 takım Dünya Kupası için kıyasıya mücadele edecek. Turnuva 18 Aralık'taki final maçıyla sona erecek.
Fransa kazanabilir aslında.
Messi'ye bir Dünya Kupası borcu var.
Arjantin kazansın istiyorum. Yani favorim de Arjantin.
Futbolda dünyanın zirvesinde yolculuğumuz başlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.